Şimdi de düzgün çokgenleri göreceğiz. Bir çokgenin düzgün çokgen olabilmesi için iki şartı birlikte sağlaması gerekiyor. Üçgen, üçgen, eğer dörtgen, bu da beşgen. Eğer bu e, çokgenlerin kenar uzunlukları birbirine eşitse, aynı zamanda iç açıları birbirine eşitse, bu üçgene biz düzgün üçgen diyoruz. Eğer dörtgenin kenar uzunlukları birbirine eşitse ve iç açıları birbirine eşitse, her biri doksan derece ise bu dörtgene biz düzgün dörtgen diyoruz. Eğer kenar uzunlukları birbirine eşit ise ve iç açıların ölçüleri toplamı, iç açıları ölçüleri birbirine eşit ise, her biri yüz sekiz derece ise biz beşgene düzgün beşgen diyoruz. Bu düzgün üçgen ve düzgün dörtgenin özel bir ismi var. Düzgün üçgene biz eşkenar üçgen, düzgün dörtgene ise daha özel bir isimle kare diyebiliriz. Şimdi en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü ve bir dış açısının ölçüsünü bulalım. Ben direkt altmış, doksan ve yüz sekiz yazdım. Bunları nasıl formüle edeceğiz onu görelim. Şimdi en kenarlı bir düzgün çok, bir çokgenin iç açılar ölçüler, iç açıları ölçüleri toplamı neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen dereceydi. Şimdi ben bunların düzgün çokgen olduğunu biliyorsam o zaman bir iç açısının ölçüsünü bulabilmek için neye bölmem gerekiyor? Kenar sayısını bölmem gerekiyor. Yani en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünün n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülünden bulabilirim. Yine en kenarlı bir düzgün çokgenin bir tane dış açısının ölçüsünü bulabilir miyim? Evet, iç açılar, dış açılar ölçüleri toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Bunun bir tanesini bulabilmek için yine neye böleceğim? N'e, yani kenar sayısına böleceğim. Şimdi burada hemen es geçmek istemiyorum.
Dikdörtgen ve eşkenar dörtgenden bahsedeceğiz ilerleyen derslerimizde. Hazır yeri gelmişken şimdiden bahsedeyim. Dikdörtgenin bütün iç açıları ölçüleri doksanar derecedir. Ancak dikdörtgenin düzgün çokgen olduğunu söyleyemeyiz. Sebebi de şu, dikdörtgenin iç açılar ölçüleri birbirine eşittir ama kenar uzunlukları birbirine eşit değildir. Eşkenar dörtgende keza aynı şekilde düzgün çokgen olduğunu söyleyemiyoruz. Onun da sebebi şu, eşkenar dörtgen kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ancak eşkenar dörtgenin de iç açıları ölçüleri birbirine eşit değildir. O zaman tekrar edelim. Bir çokgenin düzgün çokgen olabilmesi için iki şartı birlikte sağlaması gerekiyor. Bu şartlar neydi? Bir, kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. İki, iç açıları birbirine eşit olacak.